Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber limonu tanıtacağım size. Evet arkadaşlar, bakın siz bu limonu hep böyle kasada görürsünüz. Ama arkadaşlar bu limon aslında böyle kasada değil de üstümüzde gördüğünüz ağaçta yetişir. Gelin şimdi birazcık size limonu tanıtayım. Arkadaşlar limon bizim soframıza, salatalarımıza lezzet katan bir şeydir. Şimdi arkadaşlar bu doğal güzelliği size göstereceğim. Nasıl toplanıyor göstereceğim. Çünkü hep bunu ya sofranızda hemen görürsünüz ya da şeyinizde. <laughs> Tabağınızda. Evet arkadaşlar hemen şuradan şöyle pıt diye mükemmel kokuyor vallahi arkadaşlar. Belki siz buradan kokusunu alamayabilirsiniz ama gerçekten bu acayip kokuyor. Hemen şöyle arkadaşlar şunu koyayım. Nerede var? Heh, şurada var. Arkadaşlar bir de limonun bakın şöyle dikenleri var, yani toplarken bakın görüyor musunuz? Dikenleri var. Bu dikenleri eğer eliniz batsa diye ya canınız acır. O yüzden bakalım. Heh, şurada bir tane var. Hop. Oh, mis gibi doğa kokuyor. Arkadaşlar çevremizi, doğamızı koruyalım. Yerlere çöplerimizi atmayalım. Devam ediyoruz. Arkadaşlar şuradan da şunu vermiş olayım. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Şunu şuradan hop. Şu şeyinden de koparmayalım. Çünkü arkadaşlar bakın bu bizim kolumuz gibi. Nasıl bir bebeğin kolunu ya da bizim bir kolumuza birisi vurarsa aynı bunu kırmış gibi. Yani bunu kırarsak düşünün ki kendi kolunuzu kırıyorsunuz gibi. O yüzden lütfen bu ağaçları koruyalım. Onlara her gördüğümüz yerde su verelim arkadaşlar. Ve şimdi hemen şuradan şu var. Ha arkadaşlar limonun benim bildiğim halde sanırım iki türü olur. Onun birinci türü misket limon. Yani o yeşil oluyor. Bu ise normal limon, sarı limon. Hemen şunu da alalım. Hoppa. Aa, bakın arkadaşlar sanırım bunlar yakın çekim alalım. Bakın yosun kabarcıkları böyle. Bakın yosunlar var. Tamam bakalım nerede? Ha, tamam. Şunu da aldık mı yeter.
Oh arkadaşlar. Bunları da buraya koyalım. Aldım mı? Evet arkadaşlar. Videomuzu gene böyle bitirelim. Kanalıma abone olup daha çok böyle videoların gelmesini istiyorsanız kanala abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.